Rehberimizde.
Kaz bizim için çok önemli. Burada her tarafa gurbete çocuklarımıza, ailemize kazları göndeririz. Buradan gerekeni mesela ne gerekirse bunun üzerine hep bizim yani sermaye gazın üzerine bazı bir kısım aileler bundan geçimini sağlar.
Bu anaç kazlar ne kadar önemli?
Anaç bunlar çok önemli. Yani bunlar damızlık, önemi o bunların yani.
Özel bakıyor.
Özel bakım tabii.
Şu anda da tertemiz suda ne banyo mu yapıyorlar?
Tertemiz tabii. Tertemiz suda banyo yapıyorlar tabii.
Ne temizliği yapıyorlar şu anda?
Kanat, kuyruk, boyun tertemiz yani kafalarını temizliyor. Kendilerini
Hazırlıyorlar yani.
tabii.
Ne kadar kaz var köyümüzde?
Köyümüzde hemen hemen belki 500-600'e yakın var yani. Damızlık yani olarak. Her enin 5 tane 120 haneli bir köy.
Normal kazlar kesildi değil mi?
Onlar kesildi tabii.
Ne kadar damızlık kaz kaldı?
500 tane falan olur yani.
Bu 500'den seneye ne kadar kaz olur?
Normalin seneye belli 2000 tane falan olabilir yani. 2000-3000 o civarda.
Ya burada çeşme suyu var değil mi?
Çeşme suyu tabii. Doğal su yani başka bir şey katkı falan yok herhangi bir.
Burada tertemiz yıkanıyor.
Tertemiz yıkanır tabii.
Kars'ın Arpaçay ilçesine bağlı Güvercin köyündeyiz. Güvercin köyünde yılda 500 adet damızlık kaz barındırılıyor ve bunlar yumurtladıktan sonra her yıl 2000-3000 civarında kaz kesilerek ya kendi aralarında yeniliyor ya da gurbetteki akrabalarına gönderiliyor. Şu anda da burada ağır kış koşulları altında tertemiz bir çeşmede ablamız kaz hazırlığı yapıyor. Kazlar şu anda yıkanıyor.
Vallahi kazları anaçlarımız var. Yumurtluyorlar. Civcivleri çıxır. Ondan sonra kesim zamanı gelende kestiririk kazları. Ondan sonra tüyden çıxarırıq, içini yarırıq. Çok şey var zahmeti bunun.
Şu anda da bu soğukta
Şu anda da bu soğukta, burada soğukta yakamasan kazlar kızarar. Ha, şimdi böyle soğukta yakıyoruz, tertemiz bembeyaz olur.
siz de su içindesiniz, üşümüyor musunuz?
Evet, yok üşümürük biz, alışkınız.
Hep siz baktınız tabii kazlara.
Evet, bunlara hep ben kendim baktım.
Ciğerini ne yapıyorsunuz kazın?
Ciğerini de pişiririk, kavururuq. Ciğer söte yapırıq, kebap edirik. Onunla da o qarciklərində güzel pilavı olur.
Garcık derken ne demek garcık?
Taştıklarından.
Taşlıklarından.
Taştıklarından da güzel pilav olur.
Tüyleri ne yapıyorsunuz?
Tüylerini de ihtiyacı olan satır, ihtiyacı olmayan kendisine yastık yapır. Zaten sattıklarımız bütün yorgan yapılır dışarıda.
Bu çeşme içerisinde yıkanan kazlar 500 adet damızlık kaz. Damızlık kazlara köylü gözü gibi bakıyor. Sizi bir tanıyalım.
İsmim Celal Aslan. Tabii ki bizim burada önemli olan kaz yani. Size şimdi bir tane kuzu kesseler onu beğenmezsiniz. Dersiniz ki bir kuzu yedim demezsiniz ama bir kaz yediği zaman derler ki güvercine de gittik de bize bir kaz yedirdiler. Yani bizim burada kaz çok önemlidir.
Evet, şu an ne yapıyorlar? Banyo mu yapıyorlar?
Bu şu anda banyo yapıyorlar. Şu anda burada hepsi işte bunlar anaçtı. Yani burada anaç hepsi toplanır burada akşama. Herkes evine gider. Sabahleyin yine buraya vurarlar bu kazları. Yani bunlar çok önemli. Burada banyosunu yapar. Kendilerine işte bakımını yapar. Ha öyle yani. Yumurta zamanı geldiği zaman yumurtarlar işte. O zaman da alır bırakmazlar o zaman daha buraya. Ondan sonra kuluçkaya yatar. İşte kazları çıkar, yavrularını çıkarırlar. Hala o şekilde yani son gördüğünüz işte şeye gelir böyle.
Evet.
Kesim zamanı onu beslerler. Bu zamanda kesime geldiği zaman işte keser yıkarlar, onu tuzlarlar, asarlar, kuruturlar. Ha, ondan sonra da yemeğe hazır işte.
Oğuzhan
Oğuzhan oraya bak.
Oraya aç Oğuzhan. Motora aç. Cama.
Yani o gelin Kürdüdür. Konuşmaz.
Şimdi kar yiyorlar değil mi? Şu an kar mı yiyor?
Kar yiyorlar abi.
He.
Oluyor dedim.
15-20 tane çıkıyor. Bir de evet.
Bir kazdan
Bir de gurbetten bir adam gelsin, kışın koyun kessen, mal kessen aklına gitmez. Ama bir gaz pişirsen der ki gittim falan arkadaşlar bir gaz yedim bana gaz pişirdi. Bunu da büyük bir gururla toplumda anlatar yani.
Biraz köyümüzün güvercisi.
Gaz o kadar kış günü meşhur olur yani köyümüzde.
bir kaz ne kadar yumurta bırakıyor?
Vallahi ortalama 15-20 tane yumurta bırakıyor da bunun içinden tohumlu olan da var, olmayan da var.
13, 14, 15 yani 20 tane deme.
Yani ortalama 10 tane net yavru çıkartabiliyor yani. Diyelim 5 tane kazı varsa atıyorum adamın 50 tane 60 tane kazı çıkıyor yani.
10 tane.
Çıkan da var. Bu sene benim bayağı var yani 25-30 tane de bizim çıktı. Komşularda 40-50 tane olan da var.
İsmin neyse?
Fikret Akyol.
Kaz ne ifade ediyor sizin için?
Kaz bizim için yani bir gelir kaynağımız.
Gelir gayrı.
Davetlerde, misafirlerde önemli yani misafirler sizin gibi önemli misafirlerimiz gelince onlara yaparlar.
Kendimizin yemeği.
O da çok makbula geçer yani herhangi bir şeyde. Bir geçim yani bir yandan da geçim kaynağımız olur yani.
Tanesi 130 bin lira.
Damızlıklara özel bakıyorsunuz.
Tabii damızlıklara özel bakarız. Mesela her yere eyleter yani 5 anaç, bir erkek, horoz, erkeklere de horoz derler. Ondan işte onlar da yavru çıkardır. Bir kazın yıllık mesela verimi 12, 13 böyle yumurta yapar. Onun içinden boşlarını seçerler. Yani kazların kendileri değil, ailelerimizin seçer onun boşlarını. Böyle işte geçim yapar
Buranın
Evet, isminiz
gider.
kendisi yumurtayı
neydi?
Gürbüz Yıldırım.
kendisi.